Hepinize sevgiler arkadaşlar. 12 Ekim Pazartesi günü haftanın ilk iş gününde ne gibi astrolojik etkiler var? Biraz onların üzerinden geçelim istiyorum şimdi. Bir kere pazartesi gününde Ay tüm gün Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak arkadaşlar. Dolayısıyla duygusal anlamda egomuzun daha güçlü pozisyonda olması gerektiğini hissettiğimiz, yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak isteyeceğimiz, başarılarımızla takdir görmek isteyeceğimiz, alkışı almak isteyeceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Duygusal anlamda egomuzun tatmin edilmesi konusu önem taşıyor. Ne gibi etkiler var? Bir kere pazartesi günü tüm etkileşimler pozitif yönde gerçekleşiyor. Bu bence çok güzel bir etki. Ama ilk etkileşim nedir? Sabah 9 saatlerinde, yani 9 sularında Jüpiter'le Neptün arasında pozitif bir etkileşim gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu etkileşim gerçekten önemli. Çünkü bu sene üçüncü kez tekrarlanıyor bu etki. Ve Jüpiter'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim, çok kısaca özetlemem gerekirse, hayalini kurmuş olduğumuz, gerçekleştirmek istediğimiz idealleri, misyonları tamamlayabilmek, onları hayata geçirebilmek, ayakları yere basan bir hale dönüştürebilmek ve buralardan para kazanmak yönünde oldukça güzel ve destekleyici bir etkidir. Fakat konuya bir de farklı bir boyuttan bakmak istiyorum. Bu etkileşim üçüncü kez gerçekleşiyor dedim. Önceki iki tanesinden bahsetmek gerekiyor dolayısıyla. İlki 20 Şubat'ta, ikincisi 30 Haziran'da gerçekleşti arkadaşlar. Ve aslında şöyle bir etki var burada. Normalde Jüpiter hani iyicil bir gezegen olarak anıyoruz. İşte finans göstergesi, işte parayı verir vesaire, kısmetleri açar falan diyoruz. Evet, bunları yapar. Harika. Ama diğer taraftan Jüpiter'in bir büyüteç misyonu da var. Temas etmiş olduğu gezegenin özellikleri neyse onun temsil etmiş olduğu konulardaki etkiyi büyütme yetisine sahip. Şimdi Neptün Balık burcunda, kendi yönettiği burçta. Neptün biraz hayallerin gezegeni, gerçekleri gözümüzden saklayan biraz sisli puslu bir gezegen arkadaşlar. Ve hani Neptün özellikle sağlık konularıyla ilgili teşhis konulamayan, tedavisi tam olarak bulunamamış rahatsızlıkları da temsil ediyor. Neptün'ün içinde bulunduğu bu süreçte aslında bir pandemi döneminden geçiyoruz ve hani gerçekten hani tedavisi ve sebebi tam olarak belirlenemeyen bir hastalıktan bahsediyoruz. Jüpiter'le temas halinde olduğu dönemler işte 20 Şubat ve 30 Haziran tarihleri hep bu salgının böyle boyutlarının biraz kontrol edilemez seviyelerde yükselmesi, salgında rahatsızlık hissedenlerin sayısının bir anda böyle yükselmesi, artması yönünde etkileri de beraberinde getirmiş. Şimdi arkadaşlar bakın, 12 Ekim tarihinde bu etkileşim 3. ve son kez bir araya gelecek, gerçekleşecek. Dolayısıyla ben yine bu salgın ve hani bu pandemi süreciyle alakalı dikkat etmemiz gereken bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle bu bir hafta 10 günlük süreçte buradaki gelişmeleri biraz takip etmekte fayda var. Ekstra tedbirleri almakta fayda var. İşte hani bir vitamin takviyesi alıyorsanız veya işte maske veya hijyen konularında gösterdiğiniz özeni daha mı fazlaya çıkartacaksınız onları bilmiyorum tabii ki ama hani buralarda biraz daha tedbirli olmakta ben fayda olduğunu düşünüyorum. 12 Ekim Pazartesi günündeki ilk etkinin bu olmasıyla böyle başlamış olduk. İkinci etki saat 14 sularında Ay ile Güneş arasında pozitif yönde gerçekleşiyor arkadaşlar. Ay dediğim gibi Aslan Burcu'nda, Güneş Terazi Burcu'nda. İkisi arasındaki pozitif etki hissetmiş o duygusal ego ihtiyacımız var ya zaten Ay Aslan Burcu'nda olduğu için onu hayata geçirebilmek veya onu tatmin edebilmekle ilgili etkili kararlar alabilmek, diplomasiyi çok güçlü bir şekilde kullanabilmek yönünde bir yeti verir bizlere, kabiliyet verir. Dolayısıyla hani içimizdeki sesle aklımızdaki sesi senkron halinde çalıştırıp etkili kararlar alabileceğimiz ve bunları hayata geçirebileceğimiz bir süre zarfı içerisindeyiz. Akşam 17.30 sularına geldiğim zamansa Ay ile Mars arasında pozitif yönlü bir etkileşim var. Mars Koç burcunda retro pozisyonda, her ne kadar kendi gücünü etkili bir şekilde, yani o enerji, motivasyon, hırs, tutku diyoruz ya hep Mars için, bunu güçlü bir şekilde ortaya koyamasa bile Ay ile Mars arasındaki pozitif etkileşim gerçekten hani bizim o ihtiyaç duyduğumuz duygusal egoyu yerine getirebileceğimiz bir takım şans ve fırsatları da beraberinde getiriyor olabilir. Bu etkileşim sonrası Ay boşluğa giriyor arkadaşlar ve günün geri kalanında da boşlukta kalacak. Yani bu şu anlama geliyor. Pazartesi günü 17.30 sonrasında kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz bir takım işleriniz varsa bunlar askıda kalabilir. Oradaki şart ve koşulları çok fazla zorlamamakta bence fayda olacaktır. Son etkileşim pazartesi gününde Merkür ile Venüs arasında gerçekleşiyor arkadaşlar. 19.30 sularında pozitif yönlü gerçekleşiyor. Merkür Akrep Burcu'nda fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi ifade eden gezegen, değişik stratejiler kurmak, biraz şüpheci olmak veya hani bize fayda sağlayacağını düşündüğümüz, bizim çıkarımıza olacak bir takım konularla ilgili daha güçlü düşüncelere yönelmek, daha içsel, duygusal anlamda hayal gücü, yaratıcılığı belki işin içine katarak yönlendirebileceğimiz duygularımızı ifade ediyor Merkür Aslan Burcu'nda. Merkür Akrep Burcu'nda, Aslan Burcu'nda değil, özür diliyorum. Fakat retroya hazırlanıyor Merkür. 14 Ekim tarihinde retroya girecek arkadaşlar. Dolayısıyla hızını biraz yavaşlatmış durumda.
Merkür'ün şu an itibariyle kuracağı stratejiler biraz böyle hasarlı olabilir veya bir sonrasında sıkıntı çıkabilecek bir takım meselelere yol açabilir. Dolayısıyla biraz temkinli ilerlemekte fayda var. Venüs Başak Burcu'nda zaten çok da güçlü olduğu bir pozisyonda değil. Aşk konusunda daha ince eleyip sık dokuduğu bir pozisyonda. Fakat ne olursa olsun ikisi arasında pozitif etkileşim varken aşktan bahsetmek, romantizmden bahsetmek, gerçekten ihtiyaç duyduğumuz o aşkı veya ikili ilişkiyi elde edebilmekle ilgili iletişimlerimizi hızlandırmak anlamında bize fayda sağlayacağını düşünebilirim. Diğer taraftan aşkla meşkle işim olmaz diyen arkadaşlarımız olabilir. Daha içgüdülerimizi veya duygularımızı kullanarak, hayal gücü, yaratıcılığımızı kullanarak yetenek ve becerilerimizi ön plana çıkartabilmek ve buralardan para kazanmak, gösterdiğimiz eforun karşılığını elde edebilmek konusunda güzel fırsatların da beraberinde geleceğini söyleyebilirim. Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bütün etkileşimler pozitif. Umuyorum tüm pozitifliğiyle yansısın sizlerin de hayatına. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.